2025 yılının ilk otomobil videosu, hangi araçlar otomobil olabiliyor? Genel masraflar ne kadar? Doblo, Fiat Fiorino, Ford Courier, Transporter, Caravelle, Vito gibi araçlar otomobil olabilmekte. 5 yaş kuralını unutmayalım. 5 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Örnek veriyorum, araç 2020 modelse tabii ki oradaki tescil tarihine bakacaksınız. Örnek veriyorum, Haziran'da, 2025 Haziran'da bunun da olması gerekiyor. O tarihten itibaren otomobil yaptırabiliyorsunuz. Her şey zam geldi sevgili dostlar. Tabii biliyorsunuz firmalar bu zamları neye göre belirliyor? Enflasyona göre belirliyor. İşçi maaşlarına, sigorta primleri şuydu buydu, bu gibi şeyler etkenler oluyor. Bu yüzden artık güncel olarak otomobil olan araçlardaki genel masraflar 28 bin liradan başlıyor. Tabii ki bu tadilat aşamasına girdiği zaman bazı araçların projeleri 38, 33 bin lira, 38 bin lira, 40 bin lira, 41 bin lirayı buluyor. Genel masraflar da tabii ki muayenemiz var biliyorsunuz, tadilat muayenesi var. Tadilat muayenesi de o da 2600 TL'ydi galiba. Noter şu an güncel olarak da en aşağı 1500 TL olmuştur diye düşünmekteyim. Ama bu işin gerçekten püf noktaları var. Dönüşüm yaptıktan sonra şurada ben şu zararı çektim, şöyle oldu, böyle oldu diyenler oluyor. Biz bazı konularda uyarıyoruz tabii. Bakın, dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bu konularda herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu dönüşüm işleri genellikle Ankara'da yapılıyor. Belli başlı yerlerde yapılmakta arkadaşlar. Yaptırmayı düşünenler olursa da yardımcı olabilirim. YouTube'dan hemen videonun altına yazın aracınızın marka model yılını. 5 yaş kuralını unutmayın. Otomobil olabilen araçlar belli zaten. Daha önce otomobil olan araçlar vardı. Bunlar Ford Connect, sonra Ford Custom'lar da oluyordu minibüsler. Opel Combo Corsa'lar oluyordu. Daha olmuyor ama tekrar olma ihtimali var. Yine yorumlara yazın. Ben takip ediyorum hepsini. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. 2 yılda bir muayene biliyorsunuz. MTV'de bazılarında gerçekten ciddi oranda yarı yarıya düşebiliyor. Bu gibi avantajlar oluyor. Sigortada basamağına göre daha uygun oluyor ama püf noktaları var. Bunu unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoları paylaşıp beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.